24 Mart 2020 Sağ Sabahından Hepinize Günaydın. Hatice Görüzben. Bu sabah sizlerle 1952 doğumlu, Türk, oyuncu ve köşe yazarı Sayın Pakize Suda'nın Hürriyet Gazetesi'nde 10 Nisan 2002 tarihinde yayınlanan yazısını paylaşmak istiyorum. Bugünlerde herkes gitmek istiyor. Küçük bir sahil kasabasına, bir başka ülkeye, dağlara, uzaklara... Hayatından memnun olan yok. Kiminle konuşsam aynı şey. Her şeyi, herkesi bırakıp gitme isteği. Öyle yanına almak istediği üç şey falan yok. Bir kendisi. Bu yeter zaten. Her şeyi, herkesi götürdün demektir. Keşke kendini bırakıp gidebilse insan. Ama olmuyor. Hadi kendimize razıyız diyelim. Öteki de olmuyor. Yani her şeyi yüzüstü bırakmak göze alınamıyor. Böyle gidiyor işte. Bir yanımız kalk gidelim, öbür yanımız otur diyor. Otur diyen kazanıyor. O yan kalabalık zira. İş, güç, sorumluluk, çoluk çocuk, aile, güvende olma duygusu. En kötüsü alışkanlık. Alışkanlığın verdiği rahatlık, monotonluğun doğurduğu bıkkınlığı yeniyor, kalıyoruz. Kuş olup uçmak isterken ağaç olup kök salıyoruz. Evlenmeler, bir çocuk daha doğurmalar, borçlara girmeler, işi büyütmeler. Bir köpek bile bizi uçmaktan alıkoyabiliyor. Misal ben kapıdaki reksi bırakıp gidemiyorum. Değil bu şehirden gitmek, iki sokak öteye taşınamıyorum. Alıp götürsem gelmez ki. Bütün sokağın köpeği olduğunun farkında. Herkes onu, o herkesi seviyor. Hangi birimizle gitsin? Sırtında yumurta küfesi olmak diye bir deyim vardır. Evet, sırtımızda yumurta küfesi var hepimizin. Kendi imalatımız küfeler. Ama eğreti de yaşanmaz ki bu dünyada. Ölüme inat tutunmak lazım. İnadına kök salmak lazım. Bari ufak kaçışlar yapabilsek. Var tabi yapanlar. Ama az. Sadece kaymak tabakası. Hepimiz kaçabilsek. Bütçe, zaman, keyif denk olsa. Gün içinde mesela. Küçücük gitmeler yapabilsek. Ne mümkün. Sabah dokuz, akşam altı. Sonra başka mecburiyetler. Sıkışıp kaldık. Sırf yeme, içme, barınmanın bedeli bu kadar ağır olmamalı. Hayatta kalabilmek için bir ömür veriyoruz Bir ömür karşılığı Bir ömür yani Ne saçma Bahar mıdır bizi bu hale getiren? Galiba Ben her bahara aşık olmam Ama her bahar gitmek isterim Gittiğim olmadı hiç Ama olsun İstemek de güzel Bugün de gün aydınlandı Ve yaşam devam ediyor Sevgilerimle